Cenk ve Erdem'le Müebbet Muhabbet. Cenk ve Erdem'le Müebbet Muhabbet.
Eleştiri, eleştiri, yumuşacık hayvan gibi eleştiri.
Eleştiri, eleştiri, yumuşacık hayvan gibi eleştiri.
Nasıl güzel olmuş mu hocam jeneriğiniz?
Güzel bir jenerik. Benim sesimi kullanman çok akıllıca olmuş. Oradan büyük şey olacaktır.
Yani kendi sesinizi eleştirmezsiniz diye düşündüm. O yüzden sizin sesinizi kullanayım dedim.
Ya ben eleştiriye gelemediğim için doğru bir düşünce.
Eleştiriye gel adlı söylem sizin için geçerli değil mi hocam?
Değil, değil, değil.
Anlıyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biraz bak şuram şöyle bak tutuk gibi görüyor musun? Bak sık bakayım, şiş ödem yapmış gibi sanki.
Tutuk değil de yeşil burası hocam. <laughs>
Ha, küflenmiş mi o zaman?
Evet, orası hafif küf. Herhalde açıkta bıraktınız bu kısmı.
Yani
Burayı kullanmıyorsanız torbaya sarın, iyice ağzını kapatın hocam.
ben normalde bu solaryum şeyleri yok mudur yatakları, onun içerisinde yatıyorum. Yani lambasını yakmıyorum ama.
Anladım. Evet, <laughs> neyse hocam bırakın şimdi sizi de. Film dünyasına gelelim. Eleştiri orada.
Baywatch.
Why?
Baywatch.
<laughs> Why dedim dikkat ederseniz.
Sahil güvenlik.
Sahil saati de diyebiliriz ya da körfez saati de diyebiliriz Baywatch için.
Baywatch.
Veya koy saati miydi neydi?
Erkek <laughs> ya da erkek saati de diyebiliriz kısaca Baywatch.
Koy saati. <laughs> Evet, erkek saati de olabilir. Doğru, haklısınız hocam.
Şimdi bu sanırım meşhur neydi?
Pamela Anderson mu?
David Hasselhoff tarafından bina edilen muhteşemliğin devamı olabilir ama bu kez başrolde Dwayne Johnson var.
Evet. Dwayne Johnson. Peki David Hasselhoff abimiz hala yaşıyor ve film dizi çekimlerine devam ediyor mu değerli hocam?
Evet. David Hasselhoff dizi çekimlerine devam etmiyor ama çeşitli şarkılarla kendisiyle dalga geçiyor. Sanırım sonunda bazı gerçekleri gördü.
Evet, güzel bir eleştiri daha yaptınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi bu Dwayne Johnson bir plajda can kurtaran ekibinin <laughs> lideri.
Ne kadar güzel.
Burada can kurtaranlığın dünyanın en önemli işi olduğu bize <laughs> vurgulanmaya çalışılıyor.
Tabii öyledir. Gerçekten de öyle.
Bu ekibe eski olimpiyat şampiyonu bir yüzücü katılıyor. Bu Dwayne Johnson'la bunun arasında husubet oluşuyor.
Rekabet. Evet, evet.
Fakat o sırada plaj el değiştiriyor ve plajın yeni sahibi Victoria diye bir kadın, hanım teyzemiz, sahilde daha önce hiç olmayan cinayetler, efendime söyleyeyim, uyuşturucu kullanmalar falan başlıyor.
Hanım teyzemiz mi? Daha önce niye yokmuş onu merak ediyoruz değil mi?
<laughs> Onu merak etmiyor. Demek ki daha önceki sahibi çok iyiymiş.
Allah Allah.
Bunun üzerine
Victoria'dan mı çıkıyor her şey?
<laughs> bizim can kurtaran ekibinden Dwayne de diyor ki arkadaşlar biz can kurtaranız. Dolayısıyla sadece boğulanları değil bu şekilde birbirini öldürmeye çalışanları falan da kurtarmamız lazım diyerekten
Zaten boğulanları kurtaramamış demektir.
<laughs> boğulmak üzere olanları.
Netçe? Yani Victoria ile bunların arasında böyle bir haşnadır, fişnadır falan o tarz şeyler olmuyor mu?
Netçe işte haşla fişla filmin sonuna doğru olabilir yani <laughs> karakterin yolculuğuyla beraber. Ama yani bunlar ellerinde o can simitleriyle falan birbirini öldürmeye çalışanların silahlarına vurup silahları düşürüyorlar falan gibi.
Peki o yüzücü şampiyonla aralarındaki husumet ne oldu?
Bunlar işte bu yeni amaçları için o husumeti sona erdirip bir arada çalışmaya karar veriyorlar.
Güçlerini birleştirmeye mi karar veriyorlar?
Yeah.
Allah Allah, gerçekten.
Çok yeni bir kavram değil mi?
Evet, göz yeşertici bir olgu. Süre, dakika ve skor alabilir miyim hocam?
Süresini vermeyeyim yani seni düşündüğüm için.
Gizli kalsın, bende kalsın diyoruz.
Evet.
<laughs>
O yüzden gitmeni salık veriyorum.
Yok, çok teşekkür ederim. Yani Baywatch filmine gideceğime Çeşme'ye gider denize girerim, Allah kahretmesin.
Müebbet Muhabbet.
Aslında tüm bunların uydurma işin, unt kaydırma işin olduğunu söylüyorsun yani, öyle mi Cenk'ciğim?
Kesinlikle aldırma var.
Hiç aldırmayayım mı? Üzülmeme gerek var mı? <laughs> Ama hadi uydurma işin.
Ya onun bir an yani üzülmeni canım çekti.
Sevgili Gorgon kızlarımızdan bir bakalım hangisi bizlerle birlikte?
Yani şu an lay lay lom takıldığına göre ölükse değildir.
Değil, evet, öyleyse değil. Ya, ruh halimden anlayabiliyoruz.
Evet, eğer İngildek olsaydı biraz daha tırsaki olurdun. Çünkü ekstradan İngilizceden Türkçe'ye çevirme.
Evet. Evet, evet.
Bu durumda maalesef Hörraich'ın kalıyor.
Çok rahat olduğuma göre. Evet, hariçten Gorgon bizlerle birlikte. Bu kez de bize yine hayvanlar aleminden, üstelik yine böcekler aleminden bir sevgili Uğur böceğiyle ilgili söylemlerde bulunmuş.
Allah Allah. Büyüyünce entomolog mu olacakmış kendisi?
Sanırım biraz hayvan sever bir hanfini.
Ya da yine bir tanesinin üzerine bastı. O yüzden vicdan azabından dolayı bunu yapıyor.
Dur bakayım şunu araştırayım, neymiş, ben neyi öldürdüm diyor olabilir, evet.
Uğur böceklerini tanıyalım.
Uğur böcekleri tanıyalım diye bir bölüm yapmış. Bizim programımızı ele geçirmeye çalıştığı kanaatindeyim Cenk'ciğim.
Boşuna bir çaba olur bu.
Evet.
Nazik uçma stilleriyle hayatımıza renk katan uğur böceklerine uçuç böceği de denir.
Nazik uçma stili derken yani nazik olmayan ve kaba şekilde uçan böcükler de var mıdır?
Ya işte etrafa tükürükler saçarak.
Mesela eşek arısı bir kaba uçucu mudur?
<laughs> Öyle bir şey zannediyorum.
Diyerekten.
Yani bunlar demek ki böyle gülücüklerle, çeşitli öpücük ve ötücüklerle uçuyorlar.
Kaba uçucular ve nazik uçucular.
Uçuç böcekleri iyi uçarlar, rahatsız edildiklerinde yere düşerler ve çoğu defa bacaklarını vücutlarına toplayarak ölü taklidi yaparlar.
İyi uçuyorsa rahatsız edildiğinde niye yere düşüyor onu anlayamadım.
Ha.
Bir de rahatsız etmek ne demek? Böyle biraz yani şeyde böğrüne mi dokunuyoruz parmağım?
Ya falan yapıyorsun işte o zaman uçuç böceği hop ne oluyor falan diye.
<laughs> Pat diye yere düşüyor. <laughs> Enteresan.
Bir uğur böceği rahatsız edildiğinde kötü bir koku salgılayarak düşmanını kendisinden uzaklaştırır.
O kokarca değil mi?
Ha, niye yere düştüğü anlaşıldı. Kendi kokusundan dolayı yere <laughs> düşüyor anladığım kadarıyla.
Burnunun direği kırılıyor diyorsun.
Uçmalarını sağlayan hassas kanatları koruyan benekli koruyucu kabuklara kın kanat denir.
Kınkanat. Evet, kınkanat geçinip gidiyoruz manası.
Yeah. Kın kanaat uçabiliyor işte anca. Ne yapsın? Kendine anca.
Kın kanatlar kırmızı, sarı, pembe veya portakal renginde olabilir.
Kırmızı, sarı, portakal rengini aldık da pembe ne oluyor onu <laughs> anlayamadım.
Fışyanın bir türlüsü.
Pembe.
7 noktalı uğur böceğinin noktalarından biri iki kın kanadın birleştiği kısımda iki kanada yayılmış şekildedir.
Demek ki iki tane biz şey alsak elimize uğur böceği. Bunları böyle güzelce sallayıp atarak tavla oynayabiliriz.
Evet. Oynayabiliriz. Bir de o benek yani ortada mıymış yani? İki kanadın dikkat otomatik kanat kapanabilir gibi.
<laughs> Bir tanesi ortada, evet. Evet, yani bir tanesi ortada tam o da aldatmaca. Yani oraya konduğun zaman bir açıyor kanatlarını, çat içine düşüyorsun.
Vay be.
Ayrıca kın kanatların her birinde üçer siyah nokta vardır.
Siyah nokta, bunlar ileride sivilceye <laughs> dönüşür, onu söyleyeyim.
<laughs> Onlar için güzel yeni maske çıkmış gördüm şeyde.
Evet, akne var bunlar.
Siyah. Ha.
<laughs>
Bir uğur böceği hayatı boyunca yaklaşık 5000 yaprak biti yer ve böylece bitkileri de korumuş olur.
O kadar güzel bir hayvan methede bitiremiyoruz. Yediği şeye bak, yaprak biti.
İğrenç.
Gerçekten rezil bir hayvanmış, gözümden düştü.
Şimdi biz niye bu hayvanı öğrendik?
Bilmem yani işte böyle bir bu gündem validesi olsun diye.
Haber bulamamış gene. Haber araştırması yerine gitmiş ansiklopediden U'ya bakmış, uçuç böceğine.
Ben de öyle düşünüyorum.
Cenk ve Erdem'le Müebbet Muhabbet. Müebbet Muhabbet.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Suffocated Press Haber Ajansı ile yine karşınızdayız. İşte cevval muhabirimiz Cenk, dünyanın en ücra köşesinden bile öksünmeden ve yüksünmeden ve tıksınmadan gidip haberi stüdyomuza getirebilen bir insan. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Vasılsın canım Cenk'im benim.
Ne yapalım ya, çalışıyoruz işte.
Ne çalışması?
NASA'dayım gene.
Neredesin?
NASA.
NASA'dasın. Zaten orası senin artık birinci evin oldu, anlıyorum.
He. Evet yani en güzeli insanın hayatında NASA başı çalışmak.
<laughs>
<laughs> Aldın espriyi. Aldın.
Aldım. Orada bir yatacak yer falan da verselerdi sana Cenk'ciğim. Çünkü evine dönemez oldun bu vesileyle.
Bunlarda lojman var. Ben astronot lojmanlarında kalıyorum, 9B.
Lojmen. <laughs> Astronotlarla beraber mi kalıyorsun?
Ya işte orada astronot olarak yetiştirilen çocuklar var. Ondan sonra bizim buradan başka nerdler var.
O zaman gelirsek öyle bir şey yapacağız. Yani NASA sitesi astronot lojmanları 9B kat kaç?
Astronotlar sitesi.
<laughs>
Kat 4.
Kat 4, tamam.
He.
Evet.
Şimdi burada ben dünyanın en sıcak gezegenini keşfettim de o yüzden bırakmadılar. Bırakmayız vallahi, dur şunu keşfettin.
Sıcak derken sevecen anlamında mı?
Cana yakın ha.
Bu arada dünyanın en sıcak gezegeni nasıl oluyor yani? <laughs> Dünyada bir tane gezegen var.
Dünyanın bile işte yani ha. Ya işte şeyin be ya, sen söyle.
Evrenin diyoruz.
Ha.
Anladım.
4300 derece.
Ne diyorsun? Ne?
Yani öyle böyle değil.
Hava mı 4300 derece?
Ya
<laughs> Allah Allah. Hiç serinlemez mi ya?
ondan sonra dediler ya bu böyle gezegen olmaz dediler, yani bu yıldızdır Cenk abi falan dedi. Dedim ulan yıldız olsa baksana güneşin etrafında dönüyor. Yörüngede bu dönüyorsa bu gezegen kardeşim dedim yani.
Tabii güneş derken kendi yıldızının etrafında dönüyor değil mi?
Ha Kelt. Kelt 9'un etrafında dönüyor.
Kelt mi?
Buna da Kelt 9B dedik.
Kelt ismini de sen mi koydun?
Ben Kel koyduydum. Ondan sonra ha Kelt falan diye bunların şeyi yok mu? Keltik meltik.
Onlar tabii anlamadılar kel nedir.
Oradan gittiler. Ben halbuki kel deyip böyle dalga geçeyim diyordum. Hani kele bak ha nasıl dönüyor ha kel kel falan diye.
<laughs>
Bir eğlenemedik yani anlayacağın.
Neyse olsun canım, kelt kelt diye eğlenirsin sen de.
Ha.
Mini.
Bu yıldızın etrafında 1,5 günde dönüyor. Yani bayağı ateş almış gibi nereye koşturuyorum falan diyorum ben hatta burada bilgisayardan seyrederken.
1,5 günde mi?
Ha.
Yuh.
Ya.
E tabii o kadar ateş yanıyor, itiyor bunu tabii ileriye doğru.
İtiyor tabii.
Peki ne oldu yani buldunuz da şimdi elinize ne geçti onu anlayamadım.
Ya işte ben bir tane daha bir şey buldum. Bundan bir prim isteyeceğim artık. Yani bulduğum her gezegene bir ne bileyim 20 lira 30 lira bir şey verseler.
Peki bari bir tanesine senin ismini verseler.
Haksız mıyım?
Cenk 9B falan.
Yok yani olabilir de o ben görünce tanıyacağım kesin yani. Aha diyeceğim bu benim gezegen. Ona Cenk adını koyacağım biliyorum yani o gün gelecek.
Sanırım sen o yüzden uzaya bu kadar çok meraklısın. Uzayda kendini arıyorsun Cenk'ciğim.
Evet uzayda kendimi görüyorum açıkçası.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum bu güzel haberlerin için.
Rica ediyorum kardeşim.
Oradaki nerdlerden birini ver bakayım.
Nerdler yattı bu saatte burada akşam.
Aha, öyle.
Tabii.
Tamam, çok selam söyle o zaman.
Tamam hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Müebbet Muhabbet.